Evet, merhaba arkadaşlar. Fiat Egea'nın Fiat amblemini, yani airbag üzerindeki amblemi değiştirmeyi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Eski amblem gördüğünüz gibi sağ tarafta vuruk, eğik, biraz hor kullanılmış. Ben arabayı aldığımda bu benim çok dikkatimi çekti ve değiştirmek istedim. İlk yapmanız gereken şey airbag'i yerinden sökmek. Bir tornavida vasıtasıyla airbag'i yerinden sökebiliyorsunuz. Bu amblemi nasıl değiştireceğiz tek tek göstereceğim. Direksiyonun altında arkadaşlar iki tane delik var. Bu delikler şu anki gösterdiğim yere denk geliyor ve buradaki tele bastırıyor. Düz tornavida olması gerekiyor. Düz tornavida ile bu tele bastırdığınızda airbag'in tırnakları yerinden çıkıyor. Bakın bu şekilde biraz zahmetli olabilir. Bu tele, evet. Bu tele bastırdığınızda tırnaklardan bir tanesi yerinden çıkıyor. Diğerini çıkartmak için de yine direksiyonun sağında ve solunda bu tırnaklar, yuvalar. Bu yuvalardan bu tırnaklara bastırıyorsunuz arkadaşlar ve yerinden tek tek çıkartıyorsunuz tırnakları. Airbag'i yerinden aldıktan sonra iki tane kablo var buraya airbag'e bağlı. Bu kabloları da sırasıyla bir tane sarı, bir tane siyah. İkisini de airbag'den ayırıyorsunuz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. İkisini de söküyorsunuz. Ondan sonra bu yanlardaki plastik tırnakları tek tek çıkartmanız lazım. Bir 8-10 tane plastik tırnak var. Çıkartması zor. Ben çıkartmakta bayağı bir zorlandım. İki kişi olursanız daha rahat çıkartabilirsiniz. Biraz sert bir tırnak. Evet, bak her tarafında var. Bu şekilde bak, bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Ben şimdi çıkartmıştım. Komple takmadım tekrar tırnakları çıkartırken zorlanmayayım diye. Şöyle kabaca yerine koydum size göstermek için. Bu şekilde söküyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi ben tek elle zor olduğu için ben airbag'i kafadan şeyden çıkarttım. O amblem yerinden çıkarttım. Evet. Şimdi arkadaşlar amblemin airbag'e bağlı yaklaşık bir 8-10 tane 10-15 tane tırnağı var. Bak bu şekilde. Bu tırnakları tek tek tornavidayla kazıyıp bu tırnakları yerinden çıkartmanız gerekiyor. Düzelteceksiniz ve öbür taraftan da bir tornavida vasıtasıyla yerinden çıkartabilirsiniz. Alüminyum parça zaten çok zor değil. Evet, bu yuvaları tek tek kazıyıp amblemi yerinden sökmeniz gerekiyor. Ardından yeni amblemi, eski amblemi nasıl çıkarttıysanız yeni amblemi de aynı şekilde yuvaya yerleştireceksiniz. Tersliğine düzlüğüne dikkat edin. Bu şekilde mesela.
Evet. Yerine koyacaksınız. Ve arkadan o tırnakları tekrar bükeceksiniz ki hani yuva amblem yerinden çıkmasın. O tırnakları içe doğru bükmeniz gerekiyor taktıktan sonra. Hepsinin yuvası belli zaten. Evet. Bu şekilde sökülüyor arkadaşlar. Çok zor değil. İki tane tırnağı var. Sağlı ve sollu. Bu tırnakları söktükten sonra airbag yerinden çıkıyor. Evet arkadaşlar, yeni airbag'imiz bu şekilde. Eski airbag amblemi çok deforme olmuştu. Onu değiştirdik. Gayet güzel oldu. Başarılı. Direksiyonun altındaki şu iki delikten bu airbag'i sökebilirsiniz. Evet. Kolay gelsin.